Selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 19 Temmuz 2024 Cuma, görüldüğü üzere saat 14.17 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Borsa İstanbul'da seans devam ediyor. Videomuzun konusu Altınay Savunma Teknolojileri Anonim Şirketi hissesi ALTNY olacak. Altınay bugün kısmi negatif seyrediyor. Halihazırda 92,5 lira seviyelerinden işlem görmekte. Altınay payları bilindiği üzere dünü pozitif geçirmişti. Ondan önceki günde tavanlamıştı. 17 Temmuz seans kapanışında çektiğimiz video Altınay hisse ALTNY tavan oldu. Gün sonunda tavanda kaç lot bekliyor videosunu çekmiştik. Dün seans kapanışında müsait olamadığım için hiçbir videoyu çekmedim. Sadece Altınay'ı değil. Ancak şu 17 Temmuz'daki videomuzda yarın için, yani 18 Temmuz için, bugünden belirttiğimizde de dün için 17 Temmuz'da tahtada alımda olan Şeker Yatırım'ın ertesi gün satacağını belirtmiştik. Zira Şeker Yatırım bu şekilde hareket etmekte ve dünün AKD'sini görmekteyiz. Şeker Yatırım 1.553.000 lot dün satış yaptı. Yine aynı videoda umarım Şeker Yatırım'ın satacağı lotları farklı kurumlar karşılar ve tahta yoluna devam eder demiştik. Görüldüğü üzere Şeker Yatırım kendisi için kötü bir maliyetle 86 lira 32 kuruş maliyetle satmış. Farklı aracı kurumlar Info Yatırım, Burs Yatırım, İş Yatırım, Yapı Kredi Yatırım ve Yatırım Finansman başta olmak üzere alım tarafının bu lotları karşıladığını görüyoruz. 804 bin lot Info Yatırım, Burs 431 bin lot, İş Yatırım 297 bin lot, Yapı Kredi 271 bin lot, Yatırım Finansman 190 bin lota yakın ve diğer aracı kurumlarda 790 bin lottan fazla dün alım yapmışlar. Satıcı tarafında Şeker Yatırımı görüyoruz ilk sırada. 1,5 milyon lot dolayında satmış. Bir önceki gün aldığı lotları sattı. Tavana yakın seyreden tahtalara gelip alım yapması ve ertesi günde satmasıyla meşhur bilindiği üzere robotlarını bu şekilde konumlandırmış bir aracı kurum. Vakıf Yatırım 385 bin lot satmış. Ak Yatırım 200 bin lota yakın. Ziraat 150 bin lot, A1 Kapital 116 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 381 bin lot dolayında satış yaptılar dün. Dünün tahtasının kapanışını görmekteyiz. 93.30'da 27.500 lot dolayında alım emri beklediğini görüyoruz. 93 lirada 155 bin lot seviyesinde alım beklediğini görmekteyiz. Satış tarafının ise gün sonu itibariyle daha dağınık olduğunu, daha sığ olduğunu söylemek mümkün. Dünü %8,74'lük artış ile kapatmıştı Altınay payları. Bugün ise bir hayli hareketli ve hacimli geçirmekte.
Şu ana kadar hacmine baktığımızda 13 milyon lota yaklaşmış. 1 milyar 200 milyon lira seviyesini yakalamış. Bu miktar daha da artacaktır. Zira seans kapanmasına yaklaşık 4 saat var. Gün içi görmüş olduğu en düşük seviye 90 lira 70 kuruş oldu. Gün içi görmüş olduğu en yüksek seviye şu ana kadar elbette 95,5 lira oldu. Görüldüğü üzere şu sert hareketlerde gördü bu seviyeleri de, aşağı yukarı salladılar tahtayı bayağı bir. Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda şöyle yan ekranımdan aracı kurumumdan açıyorum. Ağırlıklı fiyat ortalaması 93 lira 32 kuruş olarak gerçekleşmiş. Halihazırda ağırlıklı fiyat ortalamasının 1 lira kadar altında işlem görmekte. Elbette seans kapanışına 4 saat olduğu için ağırlıklı fiyat ortalamasında değişeceğini söyleyebiliriz gün sonuna kadar. Bilindiği üzere halka açık konumda 58 milyon 800 bin lotu var. Bu lotların 5'te birinden fazlası bugün hacme konu oldu şu ana kadar. Yine seans kapanışına değin bu lotların da artacağını belirtelim ve saat 14.20'ye kadar olan AKD'sine, bugünkü alıcısına satıcısına bakalım. Altınay paylarında halihazırda alım tarafında Gedik Yatırım ilk sırada 211 bin lot ile Bus Yatırım 138 bin lot, Garanti 131 bin lot, Meksa 118 bin lot, Oyak 86 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 360 bin lot dolayında alım yapmışlar. Satıcı tarafta BOFA'yı görüyoruz. İlk sırada 235 bin lot, Marbaş 216 bin lot, Yapı Kredi 190 bin lot, İş Yatırım 80 bin lot, Info 72 bin lota yakın ve diğer aracı kurumlarda 255 bin lot dolayında satış gerçekleştirmişler. Görüldüğü üzere 3 aşağı 5 yukarı dengeli bir AKD görmekteyiz. Hem alım tarafında hem satım tarafında yüklü kurumsal yatırımcıları görmekteyiz. Diğer kalemi de birbirine yakın denilebilir. Bugün muhtemelen bu seviyelerde 92,5, 93, 91 buraların aralığı zaten %2-3 seviyesinde bir aralığa tekabül ediyor. Buralarda oynayacak gibi görünüyor. Ekstrem farklı bir olumlu olumsuz haber gelmediği sürece. Ne gibi? Şirketten gelebilecek olumlu kap bildirimleri bu hareketi değiştirebilir. Yahut olumsuz habere örnek vermek gerekirse geçtiğimiz günlerde bilindiği üzere Trump'a bir suikast düzenlendi. Başarısız oldu ama yine de Allah korusun benzeri kötü farklı haberler gelebiliyor, yani akla gelmeyen başa gelebiliyor. Bu gibi durumlarda borsada tahtaları tutmakta mümkün olmuyor. Bu ve benzeri ekstrem durumlar olmadığı sürece muhtemelen bugünü 91, 93, 94 bu seviyelerde geçireceği görünmekte. Hissenin bilindiği üzere halka arz oldu 32 lira seviyesinden ve son dönemin en başarılı halka arzlarından biri oldu. O seviyeden 3 kat yaptı. 3 katın da üzerine çıktı. 3 haneleri gördü. 100 liranın üzerine tırmandı. Ardından da bir düzeltme sürecine girmişti. Yeniden 70 lira civarından toparlanarak bu seviyelere kadar geldi.
Artık bu 70 lira seviyesinin hisse için dip olduğunu düşünüyorum açıkçası. 12 Temmuz Cuma 73.90 gün bazında kapanışı. Ancak daha da aşağısını görmüştü. Gün içerisinde anımsanacağı üzere 73.90'ın altını görmüştü. Bu seviyelerin artık hissede dip olması gerekiyor. Orta uzun vade için olumlu bulduğum şirketlerden biri. Zira Kaan Savaş Uçağı başta olmak üzere bilindiği üzere milli savaş uçağımız var Kaan. Bunun geliştirilmesinde önemli rol oynayan şirketlerden biri. Orta uzun vadede yeni nesil savaş uçakların ile Kaan'ın yeni nesil savaş uçaklarıyla birlikte Altınay Savunma'nın da adından daha fazla söz ettirmesini bekliyorum. 3x yapmış şirket için buralarda elbette biraz oyalanması normal diye düşünebiliriz. Ancak orta uzun vade düşünen yatırımcılar için iyi bir şirket olduğunu, temelinin sağlam olduğunu söyleyebiliriz. Yine yan ekranından an itibariyle baktığımda şu anda 93 TL'yi görmüş durumda. 93 lira civarından işlem görmekte. Investing, Google ve TradingView 15 dakika geriden geldiği için bunlar halen 91.90 gibi gösteriyorlar ama şu anda 92.95 benim yan ekranımdan baktığım kadarıyla. Son dönemde iyi. Umarım bu son dönemde yaptığı şu 70 liradan 95 liraya gelen primlenmesinin düzeltmesine çok sert şekilde devam etmez ve yoluna 3 haneler şeklinde devam eder diyelim. Şu videomuzda belirtmiştik destek direnç seviyelerini 17 Temmuz'daki videomuzda. Buna uygun hareket ettiğinde açıkçası söyleyebilirim. 90'da bir mola verdi. 95'te bir mola verdi. Burada da bahsetmiştim zaten. Üzerinde 3 hanelerin diğer hedef olduğunu söylemiştik. Bu videoda tekrar göz atabilirsiniz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Mutlaka paranızı 3'e, 4'e, 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler yarın için şimdiden mutlu hafta sonları ve gelecek hafta içinde herkese bol kazançlar.